Sunuyorum. Kabul edilen edenler, etmeyenler, oy birliği etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Şimdi görüşülmesiyle ilgili kısma geçiyoruz. Bu konuda Sayın Kuşoğlu söz alacak.
Arena Spor Salonu'ndan Cumhuriyet Halk Partisi 38. Olağan Genel Kurultayı'ndan tekrar merhaba.
Buyurun.
CHP'nin kongresi devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkan ve aynı zamanda Genel Başkan adayı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasını yaptı. Ardından söz almak isteyen milletvekilleri, belediye başkanları, il ilçe başkanları konuşuyor. Kimileri Kemal Kılıçdaroğlu'nu, kimileri Özgür Özel'i destekliyor. Aslında sakin bir ortamda kongre ilerliyordu ama bu kısa söz alanlardan Ankara İl Başkanı Ümit Erkol'un konuşması bir anda tansiyonu yükseltti. Ümit Erkol, Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediklerini söyledi. İsim vererek Özgür Özel'i eleştirdi ve bu akşam yenileceksiniz dedi. Bu sözleri Özgür Özel'i destekleyenler tarafından tepkiyle karşılandı, yuhla karşılandı. Bunun üzerine Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu müdahale etmek zorunda kaldı. CHP kongresinde hiçbir CHP'linin yuhalanmaması gerektiğini söyledi. Konuşmacıyı da olayı kişiselleştirmemeye çağırdı. Konuşmalar devam ediyor. Bir başka konuşmacı da Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Kemal Kılıçdaroğlu bugün konuşmasında Selahattin Demirel, Selahattin Demirtaş, Can Atalay, Osman Kavala gibi isimleri demokrasi kahramanı olarak selamlamıştı. Konuşmacı da Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerini işaret etti ve dokunulmazlıkları kaldırarak aslında bu süreci kendisinin başladığına dikkat çekti. Ayrıca Kürt sorunun demokratik çözümü için CHP'nin daha fazla inisiyatif almasını istedi. Bu konuşmalar devam ediyor. Biz de konuklarımızla kongreyi konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut yanımızda. Merhabalar sayın Bulut, hoş geldiniz.
Hocam, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor kongre? Bugün bir genel başkan değişimi yaşanacak mı acaba?
Biz onun için uğraşıyoruz. Yani burada delegeler bir kısmı genel başkan devam etsin diyor. Bir kısmı da bu değişim sadece danışmanlarda kalmasın, sadece MYK'da kalmasın, sadece parti meclisinde kalmasın. Topyekün bir değişim olsun. Çünkü bu anlayış değişikliği için lider de önemlidir. Elbette bizim partimiz bir lider partisidir, kadro partisi. Ama yeni kadrolara da ihtiyaç var. O açıdan biz tümden değişimin içerisinde yer alıyoruz.
Ne değişecek? Özgür Özel genel başkan olursa CHP'de ne değişir?
Bir kere uzun zamandır Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir politika var. Biz de bunları söylerken efendim biz burada yoktuk falan anlamda söylemiyorum. Bir tespit üzerinden söylüyorum. %70-80 sağa oy var.
Bizim o oyları almamız lazım.
95 milyon lira bağış elde edilmiştir.
O zaman onlara hitap etmemiz lazım.
63 milyon lira kaynaklarımızın değerlendirilmesi yoluyla elde edilen gelirdir.
Hitap edelim elbette ama hitap etmeyi daha çok oradan aktörler alalım. Devşirme isimlerle ve onlara daha sıcak gelecek cümleler kuralım.
2023 yılında Ekim ayı başına kadar örgütlerimize 120 milyon lira yardım gerçekleşti.
Ama bu şunu gösterdi.
Buna örgütlere yapılan kira yardımlarını ve personel desteklerini de dahil ettiğimizde örgütlerimize 9 ayda 160 milyon liraya yakın yardım yapıldığı görülmektedir.
3 tane Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu bir sonuç aldırmadı. Bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde MHP ile birlikte bir ortak aday çıkarttık.
Değerli kurultay delegeleri, kısıtlı imkanlara rağmen örgütlerimize gayrimenkul ve araç desteğini de devam ettiriyoruz.
Tayyip Erdoğan 52 aldı. Daha sonra kendi adayımız çıktı Muharrem İnce, yine aynı oy aldı. Daha sonra bir ittifakla genel başkanımız adayı oldu.
Halen partimize kayıtlı araç sayısı 231'e ulaşmıştır.
Yine 52 oy aldı. Şimdi öyleyse yeni bir şey yapmak lazım. Bilinen yöntemlerle her şeyi aynı yaparak bir daha seçimleri alma şansımız yok ise ya da zayıf ise ya da böyle bir umutsuzluk var ise o zaman yeni bir yol açmak lazım.
231 araç dedim. Bu geçen kurultayda 208'di. Tabii yenilenenler de var. Sürekli olarak takviye ediyoruz. Genel merkez adına kayıtlı gayrimenkul sayımız ise 394'e ulaşmış vaziyettedir.
Mesele yeni bir yol açmak. Ve o yolu da efendim genel başkan gitsin, başka biri gelsin, bu değil.
Değerli delegeler, mülk ve araç sayısı açısından da Türkiye'nin en güçlü örgütü durumundayız.
Mantalite ne? Türkiye'de şu anda her alanda adaletsizlik var.
Gelişen ve değişen koşullara uygun olarak örgütlerimizi ve partimizin tüm kademelerini yenilemeye, değişen teknolojik koşullara ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Yani sadece yargıda adaletsizlik yok. Gelir adaletsizliği var. O zaman siz bu gelir adaletsizliğinin altında ezilen topluma karşı bir politika geliştirmeniz lazım.
Hesaplarımız Siyasi Partiler Kanunu uyarınca Anayasa Mahkemesi'nce ve Sayıştay'ca denetlenmektedir.
İşte tam da bu noktada aslında bir önceki politikadan farklı tarafı bu. Onu Özgür Özel çok güzel tarif ediyor. Dikine değil yatay.
Ancak biz bununla yetinmiyoruz.
Yatay dediği ister ister AKP'de olsun, ister MHP'de olsun, hangi partiye oy verirse versin, birisi haksızlığa uğramışsa o bizim kitlemiz.
Sayıştay denetiminden önce bağımsız bir denetim şirketine tüm genel merkez hesaplarımızı ve denetlettiriyoruz. İlave olarak da üç büyük şehrimizin Ankara, İstanbul ve İzmir'in ilçeleriyle birlikte bağımsız denetimini yaptırıyoruz.
Biz ona onun daha iyi yaşamasını sağlayacak politikaları geliştireceğiz. Yani eski tabirle sınıfsal mücadele dediğimiz kavrama daha çok sarılacak bir politika geliştireceğiz.
Hedefimiz tüm örgütümüzün bu kapsamda denetlenmesi, şeffaf, hesap veren, mevcut durum ve geleceğini daha iyi gören, net görebilen bir mali yapının güçlenerek sürekliliğini sağlamaktır.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu değerleri var. Altı oku var. O oklara baktığınızda işte bir tanesi Cumhuriyet ama bakıyorsunuz Türkiye'de demokratik Cumhuriyet'te korkunç bir erozyon var.
Cumhuriyet Halk Partisi şu anda da en şeffaf, en hesap veren parti konumundadır değerli arkadaşlar.
İkincisi devletçilik. Devlet kurumu kalmadı. Hepsi saraya bağlı kurumlar haline geldi. Üçüncüsü halkçılık. Halk perişan bir halde.
Değerli delegeler, teknoloji alanındaki gelişmeler, seçim, tanıtım, iletişim alanındaki gelişmeler hem daha karmaşık bir propaganda yöntemi hem de daha pahalı ve sofistike seçim kampanyalarını zorunlu kılmaktadır.
Yardıma muhtaç insan sayısı her gün artıyor. Diğeri Cumhuriyet. Zaten ona baktığınızda Cumhuriyet birçok yerde var. Demokratik Cumhuriyet olması lazım. İşte içeride gazeteciler var, siyasetçiler var ve milliyetçilik. Bizim milliyetçiliğimiz Atatürk milliyetçiliği.
Teknoloji, iletişim ve maliye temaları konuları sürekli artış göstermektedir biliyorsunuz değerli.
Bunu her yerde ifade ediyoruz. Biz MHP ile milliyetçilik yarışına niye girelim ya da AKP ile? Hiç kimseyle bir milliyetçilik yarışına girmemize gerek yok.
Ben idari ve mali işlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak bir mali kongre de öneriyorum ilave olarak.
Bizim Atatürk milliyetçiliği bu ülkede yaşayan herkesin, bu kayda alan, Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan herkesin eşit haklara sahip olduğunu ifade eden bir milliyetçilik tarafımız var.
Böyle bir ihtiyaç söz konusudur diye düşünüyorum. Mali konular gittikçe siyaset için daha fazla önem kazanan konular olmaya başladı.
Yani içeride milliyetçilik değil, dışarıda milliyetçilik Atatürk milliyetçiliğidir. Ve en sonda da Devrimcilik yani yenilik.
Para olmayınca,
İşte tam da bu noktada yeni bir anlayışla, yeni politikalarla seçime gitmemiz gerektiğini ifade ediyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında CHP'de zaten bir değişimin gerçekleştiğini söyledi. İşte yakında bir tüzük kurultayı olacak. Orada da bazı değişiklikler olacak. Değişim isteyenler bu değişimin ne olduğunu da bilmiyorlar dedi. Bilmiyor musunuz değişimin ne olduğunu veya görmüyor musunuz bu değişimi?
Bu kongrelerde bazı sözler insanları yaralayabiliyor. Ama süreç sonunda biz yine bütünleşik gideceğiz. Yani biz yoldaşlık hukukumuzu seçimlerden sonra, pazartesi günü hemen 2 gün sonra devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz Sayın Soğlu.
O yüzden de bazı söylenen sözlerden alınıyoruz, kırılıyoruz. Ama bilmiyor ya da ihanet ya da hançer, bu tür kelimeler ayrıştırıcı dildir.
Evet, Sayın Kurultay delegelerimiz, şimdi hesap raporlarıyla ilgili Sayın Genel Başkan Yardımcımızın sunumundan sonra
Bizim birleştirici bir dile ihtiyacımız var. Bahsedilen işte değişimden ne anladığınız meselesini biz bir kitapçık haline getirdik. Tutum belgesi olarak 100 yılın değişimi, değişimde 100 yıl diye tüm delegelere, kamuoyuna, basına yansıttık.
konuşmalara geçilecek. Ben ilk öncü konuşmayı anons edeyim ama birkaç
O anlamda çok temel farklılıklarımız var. Bunu da hep ifade ediyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu, siz de işaret ettiniz, seçime sırtımda hançerlenerek gittim dedi.
bildiri paylaşacağım. Aykut Nuhoğlu ilk konuşmacı olacak. Hazırlık
Bundan kimi
Anlamadım
yapmasını
kastetti?
söylediğinizi.
istiyoruz.
Sırtından hançerlenerek seçime gitmek zorunda kaldım dedi.
Birkaç hususu bildirmek isterim.
Bunda
Evet.
Malumunuz 16.30'a kadar
kimi kastetti? Özgür Özel'i mi kastetti?
Sizce kimi kastetti?
parti meclisi başvurusu yapılabilir demiştik.
Bence parti içerisinde değişim isteyenleri kastetti.
Şimdi ben de öyle aldım.
Konuşmalar devam ediyor.
İlk konuşmada, konuşmalar biterken uzatılan mikrofona bunu söyledim.
Dolayısıyla bu başvuruları, bugünün başvurularını 17.30'a kadar uzatıyoruz.
Eğer biz parti içinde bu tür söylemleri hançerlemek, eleştirileri ihanet, hainlik olarak görürsek o zaman bizim diğer partilerden farkımız kalmaz.
Bu arada sıkça sorulan bir soru üzerine bütün delegelerimizi bir konuda bilgilendirmek isterim.
O zaman biz de lideri kutsallaştırırız, kutsal lider arkasında koşarız.
O da parti meclisi adayı olmak isteyen arkadaşlarımıza birden fazla arkadaşımıza delegeler imza verebilir.
Ama bu işi söyleyenlerden bir tanesi şu anda konuşan divan başkanı. İlk gün değişim olması gerektiğini söyledi. Kendisi için söylemedi. Kendisi zaten Büyükşehir Belediye Başkanı.
Yani bir kişi sadece bir kişiye imza verir diye bir kural yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekrar topluma umut olması için söyledi. İkincisi kim? Özgür Özel.
Birden fazla imza verebilir.
Ya bu partide en çok koşturan kim derseniz genel başkan dışında Özgür Özel denir.
Bu konuda tereddüt edilmemesini delegelerimize duyuruyoruz. Sevgili dostlarım, aynı zamanda
Seçim dönemlerinde otobüsle il il geziyor, miting yapıyor.
imza süreçleriyle ilgili genel başkan adaylarıyla ilgili süreçler 15.30'da bitirildi.
Mesela bu 14-28 Mayıs arasında da yine bakın onlarca ile gitti. O yüzden de böyle bir söylem eğer bu arkadaşlarımız içinse korkunç yanlış bir anlayış olur.
Şu anda iki aday adına imzalar divanımıza teslim edildi bir süre önce.
Kemal Kılıçdaroğlu konuşurken biz de burada delegeleri gözlemledik. Delegelerin tamamı salonda mıydı bilmiyorum ama büyük ölçüde Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verdiklerini gördük.
Teslimi yapan Sayın Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adına ve Sayın Grup Başkanımız Sayın Özgür
Biraz sonra da Özgür Özel konuşacak, hepimiz de merakla bekliyoruz.
Onu da gördüm.
Özel adına imzalar teslim edildi.
Özgür Özel konuşmasıyla bu tabloyu değiştirebilir mi sizce?
Ya şimdi zaten genel merkez her zaman avantajlıdır.
Şu anda iki aday adına buraya gelen iki genel başkan yardımcımız ve daha önceki dönem genel sekreterimiz içeride.
Yani kim yönetimdeyse, hangi yapı olsa o bir avantajdır. Yerleri korur eder. Saat 2'de bu salonlar doldu. Yani Değişimci olarak tabir ettiğimiz arkadaşlarımın çoğu yer bile bulamadı.
Arkadaşımız kendilerine eşlik ediyorlar.
O nedenle bir salon hakimiyeti oluşturdular.
Süreçler analiz ediliyor.
İki, Genel Başkanımızın konuşması delegelerin
Muhtemeldir ki biraz sonra bu konuda ben kıymetli kurultay
hoşuna gidecek ya da onları hareketlendirecek bir hitap şekliydi.
misafirlerimizi, kurultay delegelerimizi bilgilendireceğim.
Doğal olarak öyle bir görüntü oldu.
Aynı zamanda tekrar az önceki konuya dönersem parti meclisi üyesi olmak için başvurularla ilgili yarın beyan ettiğim eksiklerin giderilmesi ve başvuruların tamamlanması ile ilgili 9.30 sabah 9.30-10.30 zaman dilimi aynı şekilde geçerliliğini sürdürmektedir.
Ama sonuçta delege sandığa gidecek. O sandığın içerisinde, o dört yapı içerisinde, dört duvar arasında sadece kendisi ve vicdanı olacak. Orada kullanacağı oy önemli. Haliyle genel başkan, hepimizin genel başkanı olduğu için böyle bir alkışın olması normal. Ben de alkışladım. Ama sonra kongrede sandığa gittiğinde oy verirken kendi komşusunu düşünecek, oğlunu düşünecek, onun kulağına fısıldayan insanları düşünecek, mahalledeki esnafını düşünecek.
Değerli dostlarım, bir de bu parti meclisi başvurusunu yapan arkadaşlar oy kullanma, daha doğrusu hazırlık kubbelerinin olduğu yere de başvurularını yapabilirler
Değişim talebinin onun sandıkta oy kullanmasını etkileyeceği kanaatindeyim.
Kemal Kılıçdaroğlu eşit ve demokratik bir kongre olacak demişti.
buradaki masanın dışında. Son olarak şunu söyleyeyim, müzakerelerin ardından Genel
Eşit ve demokratik bir şekilde ilerliyor mu gerçekten kongre?
Vallahi salona baktığınızda işte salondaki şekilden anlaşılır.
Başkan adaylarıyla ilgili konuşma kısmına geçilecek ve ondan sonra malumunuz oylama kısmı olacak.
Şimdi bir taraf bizim, bir taraf genel merkezin ama bakıyorsun sabahtan oralar dolduruldu bile.
Ön bilgi vermek isterim.
Bizim arkadaşlarımızın çoğu geri döndü.
Oylama bu salonda yapılmayacak.
Hep böyle şeyler olabilir mi? Oluyor.
Oylama hemen yan tarafta büyük bir salon var, orada yapılacak.
Ama sonuçta çok adaletli falan dersek de yani doğru da olmaz.
Ama buradan kurultay delegelerimiz oradaki oy kullanma işlemini canlı olarak ekranlardan izleyebilecekler.
Teşekkürler, çok sağ olun. CHP Kongresi'nden yayınlarımıza devam ediyoruz. Gazeteci Hilal Köylü burada. Hilal Köylü ile devam edelim.
Dolayısıyla kolaylıkla orada daha sakin bir ortamda sadece kurultay delegelerinin
Hilal merhaba, hoş geldin yayınımıza öncelikle.
Merhabalar.
gireceği bir ortamda oyunuzu kullanabileceksiniz.
Sabahtan beri sen de kongreyi izliyorsun, takip ediyorsun.
Oy kullanırken malumunuz seçim kurulundan gelen memurların kontrolünde, aynı zamanda müşahit ve genel merkez
Aslında il kongrelerinde biraz daha heyecan sanki vardı, gerilim, tartışmalar. Burada sakin gidiyordu. Zaman zaman tansiyon yükselse de. Gözlemin ne? Önceki CHP kongreleriyle karşılaştırabilir miyiz?
CHP kurultayları hep nıdır, hep tartışmalıdır.
işletilecek. Şu bilgi de